You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Kampta parti.
Aa, burç yorumunda artık popüler olmayacağım yazıyor. Kesin şimdiden takipçilerim azalmıştır. Bir şey yapmam gerek.
Hadi ama Lady, burçları bu kadar ciddiye alma.
Günaydın geleceğin yetenekleri. En sevdiğiniz derslere girmeye hazır mısınız? Telefon yok, gece partileri yok. Hepsi yasak.
İşte bu. Popülerliğimi geri kazanmak için gösterişli bir parti vereceğim. <laughs> Akşama parti var. Evet, parti. Kamptakiler bana bayılacak.
Merhaba Daisy. Merhaba Daisy.
Bu gece Lady'nin partisi var, duydun mu?
Merhaba.
Evet, sabırsızlanıyorum.
Partiye geliyor musun?
O parti mi? Gelemem. Yapacak daha önemli işlerim var da. Bugün Daisy'ye dondurma yemeyi teklif etmek istiyorum. Siz üçünüz gidebilir ve bizi yalnız bırakmak için bir bahane uydurabilirsiniz. <laughs>
Ama ben partiyi tercih ederim.
Ama... Merhaba Daisy. Benimle birlikte dondurma yemek ister misin?
Daisy, bu akşam partime gelip şarkı söylemen lazım.
Ama kim o sıkıcı partiye gitmek ister ki? Hem de...
Sıkıcı mı? Benim partim mi?
Endişelenme Lady. Bana güvenebilirsin.
<laughs> Hadi herkese haber vermeliyiz. Siz ikiniz partime gelmeyin sakın.
Dur bir dakika.
Hayır.
Demek istediğim şey de...
Gitmek istiyordum.
Bir parti demek. Fırsat bu fırsat. O partiyi bir felakete çevireceğim. Karanlık galip gelecek. <laughs>
Yatma zamanı. Unutmayın, parti yok. Hepsi yasak. Burada oturacağım ve izleyeceğim.
Hadi Şek, belki özür dilersen katılmamıza izin verirler.
<laughs> Ne arıyorsunuz burada? Sıkıcı bir parti değil miydi bu?
Şek sana bir şey söylemek istiyor. Şek?
Evet, bu sıkıcı bir parti ama Daisy burada işte ve...
Sıkıcı mı? Bence harika partimi kıskanıyorsun.
Sadece özür dilemek istedi.
Tamam, özür dileyene kadar Şek davetli değil.
Kıskanmak mı? Biz de kendi partimizi yaparız. Sizinkinden daha iyi olur hem ve...
Onu göreceğiz.
Şekin nesi var?
Bir şey yok. Partiye hazır mısınız?
Evet.
Kamera mı? Alabilir miyim?
Tabii ki. Şaka setimi de getirdim.
Daisy, fotoğraf.
Anlaşılan çocuklar harika bir parti veriyor. Gidip bir baksak ya.
İmkansız. Bundan daha eğlenceli bir parti olamaz. Connie, müziğin sesini aç.
Parti başlasın. <laughs>
Enfes görünüyorlar Connie. Çikolatalıyı mı yoksa çilekliyi mi denesem? <laughs> Bu olsun.
Partiyi biraz canlandıracağım sanırım.
Gülümse. Peynir.
Dans edelim, partileyelim, şarkılar söyleyelim. Parti hiç bitmesin.
Ha? Ha,
Aa.
ha.
Dreamy, ne yaptın sen?
Ben yapmadım. Kesinlikle Crystal ve onun şakalarından biri.
Ben mi? Endişelenmeyin, o kadar önemli değil.
Çok eğleniyorduk ama illa mahvetmek zorundasın, değil mi?
Ama ben yapmadım.
Tabii öyledir.
Tamam kızlar, partiyi mahvediyorsunuz.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Belki.
Ben de öteki partiye giderim.
Crystal, dur.
<laughs> Harika.
Göreceksin. Birazdan gelecekler. Hadi burayı fenerlerle diskoya çevirelim. Ne oluyor? Yap şunu.
Tamam tamam, sakin. Ah, artık partiye gidebilir miyiz?
Bekle, bir ışık geliyor. Belki Daisy'dir. Hadi.
Ah, buradasın. Hadi ama çok kızma. Crystal partiyi canlandırmak istemiştir sadece. Bak.
Ha? Görünüşe göre biri trompetin içine kek koymuş. Yani Crystal yapmamış. Onu hemen bulmam gerek. Crystal, çok üzgünüm. Sen yapmadın biliyorum. Biri trompetin içine kek koymuş.
Kek mi? Diğerlerine de söyleyelim.
Hey, ne? Ah, güçsüz hissediyorum. Bana bir şeyler oluyor. Ah! İşte bu. Bayan Colette'i uyandıracağım ve o da herkesi parti yüzünden atacak. <laughs>
Hey sen! Her kimsen, partimizi mahvedebilirsin ama arkadaşlığımızı asla mahvedemezsin. Hı? Ne olduğu hiç önemli değil. Biz hep birlikteyiz.
Biz hep birlikteyiz.
Ah! O ışık! Hayır! Geri geleceğim.
Aa, o tam olarak neydi? O kadın da kimdi?
Sanırım güçlerimizi birleştirdiğimizde arkadaşlığımızın gücü kolyelerimizin gücünü de harekete geçirdi.
Ha? Ne? Hayır hayır uyumuyordum. Hayır ben uyumuyordum. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Size bir şey getirdik. Yastık. Daha rahat etmeniz için.
Ha. Tamam o zaman. Ah.
Vay canına, şuna bak.
Sonunda eğleniyor gibi görünüyorsun.
Tamam, haklıydın. Partin gerçekten harika.
Hey bak, verdiğim parti işe yaradı. Popülerlik seviyem %100. <laughs>
Pekala Şek, birlikte dondurma yemeye çıkmak ister misin?
You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Önceki bölümde.
Ha? Neredeyiz biz?
Bu gülüş kabusumdaki gülüşe benziyor.
Nasıl unutabilirim ki? En iyi arkadaşlardık.
Neden renkler Magic Tears dünyasına geri geliyor?
Best Friends Forever.
<laughs> Sizinle beraber çok eğleniyorum kızlar.
Evet, ben de. Ama geri dönmeliyiz. Erkeklere bu şekilde bir avantaj sağlamış oluyoruz.
<laughs> Erkekler değil mi? Özellikle Narvi değil mi?
Bütün erkekler Crystal.
Ya bütün Magic Tears dünyalarına seyahat edersek belki de ne olduğuna dair ipucu buluruz.
Yürümek istemiyorum. Süperstar ayaklarım artık bunu kaldıramıyor.
Aa, hadi ama. Daisy hangi dünyada yaşıyor? Hey, oylamayı kazandık. Kampa geri dönmek zorunda olduğumuza inansan iyi olur. Yoksa başımız büyük derde girecek.
Remy, etrafına bir bak. Bir terslik olduğunu göremiyor musun? Her şey solup gitmiş. Dünyada kötü bir şeyler olduğuna inansan iyi edersin. Bunu düzeltene kadar kampa falan dönmüyoruz.
Evet, Ama bunun için oy vermedik biz.
Evet, haklısın.
Peki.
Ha? Yine. Gördüğüm kabustaki gülüş bu.
İyi de ne kabusu?
Bir kabus gördüm ve oradaki gülüşü her yerde duyuyorum.
O her neyse bilmesek daha iyi. Artık gidelim mi?
Kuzenim Tina'nın kristal küresini bulursak ne olup bittiğini ve buradan nasıl çıkabileceğimizi öğrenebilirim.
Evet, hadi gidelim.
Tina'nın evine. Alalım şu kristali.
Sizi burada bekleyeceğim.
Yok öyle, sen de geliyorsun.
<laughs> Uçmak harika, çok iyiymiş. Oh, oh, oh.
Ha, aramaya başlayalım.
Bakın, bu bir elmas emzik. Bebekken bütün günümüzü bunu arayarak geçirirdik.
Bundan harika bir takı olur.
Hey! Papyonu tercih ederim. Silindir şapkayla yakışıyordu. <laughs>
Buldum. Yakala Phoebe.
Sihirli kristal küre, burada neler oluyor söyle. Amuda kalkmam gerekse bile.
Bak, şimdi amuda kalkmak zorundasın. <laughs>
Haklı. Bir şey görebiliyorum. Dev bir elma.
Elma mı? Burada elma ağaçları nerede?
Tutti frutti koyunda. Aa!
Gidelim.
Nereden gideceğiz? <gasps> Nila'ya bakın. Takip edelim. Vay canına. Burası bu kadar şey miydi?
Kokuşmuş.
Ya da kasvetli.
Burası korkunç.
Bak, çok fazla jeli var.
Ah, çok üzgün görünüyorlar.
Yakınlaş biraz. Hadi biraz daha. O kadar değil, o kadar değil. Jenna, biraz yavaşla.
Aa, çok üzgünüm.
Ay, bu çok iğrenç.
Bu bir elma olabilirdi. Burada bir şey bulmak imkansız.
Aa, ne olmuş burada? Ahududu Gölü çürümüş. Mel'i kurtardığımız zamanı hatırlıyor musun?
Neredeyse bütün gölü içmiştik. Çok lezzetliydi. Şimdi eser yok. Jelilerin fabrikaya sızdığı günü de hatırlıyor musunuz?
<laughs> Tam bir felaketti. Ama tamir ederken beraber çok eğlenmiştik.
<laughs> Bu kadar arkadaşlık beni çıldırtıyor. Artık gülmeyi kesmenizin vakti geldi. <laughs>
Belki biraz diva gibi takılıyorum. Üzgünüm, arkadaş mıyız?
Her şeyden önce seni sahile götüreyim de bir duş al, ne dersin?
Tamam.
Tina'nın kristal küresinde gördüğümüz elmayı bulmalıyız.
Aa, artık dayanamıyorum. Pes ediyorum.
Elma! Dur lütfen! Jenna nerede? Hemen uçması gerekiyor.
Hiç zaman yok. Çabuk bir zincir oluşturalım.
Birazcık daha.
Hadi hep birlikte.
Hadi kızlar, tutunun.
Çok az kaldı. Hayır, kırılacak. 3 deyince. 1, 2, 3. Yakaladım. Hayır.
Jim. Çok teşekkür ederim Jenna. Neyse ki sana bir şey olmamış. Teşekkür ederim kızlar.
Evet.
Aa, bakın.
Kolyeler.
Her biri aynı.
Vay canına, çok Best
Çok havalı.
İşte benim Tutti Frutti koyum.
Renkler döndü ve etraf harika kokuyor.
Tutti frutti, tutti frutti.
Ha? Ne istiyorsun?
Yukarı yukarı yukarı. Bak.
Pekala, sonunda eve dönüyoruz.
Evet, sadece tekrar arkadaş olup takım halinde çalışmalıyız. Tıpkı bebekken olduğu gibi. Best friends forever! O gizemli gülüşün sırrını hala çözemesek de...
Kimin umrunda? Dünya rengarenk oldu ve sonunda dönüyoruz.
Seni çok özleyeceğim ama büyüyebilmemiz için gitmem gerek. Sonsuza kadar bebek olamayız ama yakında yine görüşeceğiz.
Hadi o oyunu ve özel ödülü kazanmalıyız. Ama gitmeden önce son bir uçuş.
Görüşürüz.
Güle güle. Bir şey olursa bana haber ver, tamam mı?
Keşke benimle gelebilseydin Rim.
Bu daha başlangıç.
Dur, bu ses... Neyse. Hoşça kal Rim. Seni özleyeceğim.
O kampı tamamen karanlık ve kasvet dolu bir yere çevireceğim.
Rim? Rim? Vay canına! Harika görünüyorsun. Buraya neden geldin?
Dreamy koş, çabuk. Yoksa erkekler kazanacak.
Biri burada olduğunu görürse seni geri gönderirler. Hadi saklanman gerek.
Hadi, geciktiniz ama koşmayın. 1, 2 ve 3 bayrak. Kazananlar belli oldu. Özel ödülümüz sizi bekliyor çocuklar.
Aa, çok yaklaşmıştık.
Sadece bir tane vardı.
Boş verin. Sonuçta yine hep beraberiz.
Evet, biz en iyisiyiz.
Teselli ödülü olarak da pastalarımız var.
Makyaj seti mi? Bu mu özel ödül yani?
Yani bence iyi.
Bence değil.
Hey, o ödül bizim.
<laughs> Öyle mi? O zaman pastaya. Ha.
Hey, şimdi görürsün.
Burayı sevdim. Arkadaşlarınızı yok edeceğim.
And we always will be truly, truly friends.